Selam terazi arkadaşlarım. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili teraziler. Adaletin terazileri, nasılsınız? İyi misiniz sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Sizler için iki bin yirmi Ocak ayı bir aylık süreçte benim sevgili terazi arkadaşlarımı neler bekliyor? Şöyle genel yorum yapacağım. Kahve falım, tarotum, melek kartım derken karşınızdan çıkıp gideceğim sevgili terazi arkadaşlarım için. Tabii bu işlemleri yaparken sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sevgili terazi arkadaşlarım. Linkler zaten videomun altında mevcut bulunacaktır. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma. Evet, şöyle bir dönelim bakalım. Çevirelim. Ocak ayında benim terazi arkadaşlarımı neler bekliyormuş. Hmm, dikkatli olalım sevgili arkadaşlarım. Bayağı canavar gibi derler bizde. Şöyle size gösterirken kendim göremiyorum. Buyurun efendim, köpeğinizi görün. Bakın, dost bildiğiniz köpekler var. Köpeklere karşı onlar sizin dost bildikleriniz. Dikkatli olun, bayağı da canavar gibi yani. Üstelik de üstünüze doğru hücum ediyor bu canavar. Dost bildiğiniz kişi. Yani dost zannediyorsunuz ya onu siz. Size yardım eli uzatıyorum ayağıyla hazırını bocalayacak. Özellikle de adında A harfi, R harfi olan sevgili terazi arkadaşlarım, S harfi olanlar, sizler dikkatli olun. Bu köpek, dost bilinen köpek sizlerin hayatında. Arkadaşınız, dostunuz, her kimse. Evet sevgili teraziler, bakayım Ocak ayında başka sizi neler bekliyormuş. Şöyle bir çevirelim. Hmm, biraz karışık çıkmış ama iyi, güzel. Güzel, en azından çiftler birbirinin elinden tutmuş. Evliler iyi görünüyorsunuz. Güzel kutlamalar var. Hatta aranızdaki sorunlar her neyse onları düzeltmek için daha da fırsatlar arayacaksınız. Böyle bir şeyler çıkmış burada. Yine de her şeye rağmen evli olan veya sevgili olan sevgili terazi arkadaşlarım, sıkı sıkı birbirinizin elinden tutuyorsunuz. Güzel, güzel, harika çıkmış sevgili arkadaşlarım. Gelelim iş hayatınıza. İş hayatınızda üç kişiden biri ağlar vaziyette çıkmış. Biraz sıkıntısı var. Kredi mi çektiniz? Dolandırıldınız mı? Batağa mı girdiniz? Sevgili terazi arkadaşım, birazcık sabretmen lazım. Biraz biraz mücadele verirsen o sıkıntın her neyse atlatacaksın onu. Rahat ol. Biraz tabii ki sıkıntı çekmeden, kafalar karışık, rahata erilmiyor. Biraz kafalar karışık. Bazı terazi arkadaşlarımın kafası allak pullak olmuş ama bakın yedi sayınız sizin zirvede çıkmış. Siz de murada doğru gideceksiniz. Bunun için mücadele vermeniz gerekiyor. Sevgili terazi arkadaşlarım, özellikle de iş hayatıyla alakalı size şanslar gelecek. Hiç merak etmeyin.
Sevgililer, bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Sizin başınıza akbaba konmuş. Sizin mutluluğunuza engel olmak isteyenler var. Sevgili terazi arkadaşlarım, enerjiniz iyi. Beklentilerinizin yüzde yetmişini sevgili terazi arkadaşlarım karşılayacaklar. yüzde otuz otuz beş civarınınki karşılanmayacak Ocak ayı içinde sevgili arkadaşlarım. Biraz haberlerde sıkıntılar var. Gelecek olan haberlerin bazılarını sizi korkutabilir, bazılarını da kayıp olarak kabul edeceksiniz sizler. Gelen o olumsuz haberlerin bazıları sizi korkutacak, bazılarında ne yapalım, kayıp, bu da bir kayıp diyecek sevgili terazi arkadaşlarım. Biraz haberlerde sıkıntı var. Bekarlar, güzel kısmetler çıkacak yolunuza, aşık olacaksınız. Onun dışında sağlık olarak sağlığınız iyi. Geçmişin sıkıntısını geçmişte bırakıyorsunuz. Bir yenilenme var. Sizde de kabuk atma var. iki bin yirmiye doğru girerken güzel şeyler sizleri de bekliyor. Eksler, geriye bakış yapmışsınız ama sizin karşı taraftan size el uzanmayacak. Bir şeyleri arkaya bırakmış. Kıpırdamıyor, öyle duruyor sevgili arkadaşlarım. Sadece burada bir karmaşa var. Kafalar karışık. Bakın, bir şeyleri aslında hem geride bırakmışsınız sevgili terazi arkadaşlarım ama sel gitmiş, izi kalmış. Hala iki bin yirminin Ocak ayına bazı olumsuz karışık maddeleri taşımış çok fazla terazi arkadaşım var. Örneğin yüzde altmışınız geçmişin olumsuzluğunu, sıkıntısını, üzüntüsünü kalbinde, beyninde, ruhunda iki bin yirminin Ocak ayına taşımış. Bundan dolayı da beyinler karman karışık. Her şey karman karışık. Yani karar veremiyorsunuz. Pek sağlıklı düşünemeyen sevgili terazi arkadaşlarım var. Teraziler temiz kalplidir. Saf duygulara sahiptir. Biraz da sizin saflığınızdan yararlananlar var. Sevgili terazi arkadaşlarım, buna da dikkatli olun. Bilmiyorum, yani şöyle söyleyeyim. Kişi size aşığım der, aşık değildir. Ya da kişi size gelin iş başvurusu yapmışsınızdır, gelin işe başlayın çalışın der ama o iş ancak altı ay sürer. Örnek veriyorum. Ömürlük değildir. Böyle bir şeyler çıkmış burada. Tabii bütün terazilere mi? Elbette değil. Ama onun dışında sevgili arkadaşlarım güzel değişimler sizleri bekliyor. Bir şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Ocak ayı içerisinde enerjiniz güzel, sağlık durumunuz da güzel görülüyor. Sevgili teraziler, şöyle bir bakalım sizin için tabağım ne söyleyecek? Sevgili adaletin terazileri, sıkmayın canınızı, her şeyin hayırlısı. Evet, bakın dikleşmiş vaziyettesiniz. En azından kabuğu kırdınız. Geçmişin olumsuzluğunu kırdınız. Adında E harfi olanlar, yine E çıktı. Adında E harfi, N harfi, Z harfi olan teraziler. Sizler daha erken böyle bir zirveye doğru gideceksiniz. Daha bir erken feraha doğru gideceksiniz. Güzel. O da çok güzel.
Sizin geçmişteki o olumsuz düşünceleriniz, umutsuzluklar, umutlarınız mı kırıldı? Tekrarında yeşermeye başlayacak çünkü Murat ağaçlarınız yukarıya yukarıya dikleşmeye başlamış. Özellikle de aşk değil de iş hayatında daha çok başarıya gideceksiniz siz. Sevgili teraziler, genel olarak bakıldığında iki bin yirmide size, ben şu anda tabii ki Ocak ayına bakıyorum ama geneline bakıldığında hep i harfleriniz yukarıya yukarıya bakmış. Yani iş hayatında daha çok başarıya doğru gideceksiniz sevgili adaletin terazileri olsun. İş hayatınızda ne kadar başarıya giderseniz o da o kadar sizi aşk hayatına doğru çeker. Köklü adımlar atacaksınız, uzlaşmalar yapacaksınız. Ocak ayı içinde sevgili arkadaşlarım maceraya atılmalar var, teklifler var, teklifleri değerlendireceksiniz. Sıkıntılar, sorunlar her neyse bir anda atağa geçip onları çözmek isteyeceksiniz. Böyle bir pratikliğiniz oluşacak. Sizlerin bazı tabii bekleyen terazi arkadaşlarım da var. Öyle hemen bazı şeyler daha deyince de bütün terazilere gelmez. Bu ay bana gelir, gelecek aya size gelir. Örneğin bu budur sevgili arkadaşlarım. Sağlık olarak iyisiniz, en azından ağır kötü bir şey görülmüyor. Sizin genel olarak iki bin yirmi yılında bütün terazilere söylüyorum. Ya hep arayış içinde olacaksınız siz. Hep bir şeyleri kendinize <laughs> çekmeye çalışacaksınız. Artı sizi de arayanlar olacak. İletişiminiz çok fazla olacak. Sizlere canlılık çok fazla gelecek. Sevgili teraziler, genel olarak söylüyorum bunu. Güzel, fena değil. Ve benim sevgili terazi arkadaşlarımın geçmişe dair umutları kırıldıysa o umutlar tekrar yeşermeye başlayacak. Yani canlanacaksınız. Artık o geçmişin olumsuzu yok, ben öldüm, bittim, gittim işlerini geride bırakacaksınız. Bir canlılık geliyor sevgili arkadaşlarım. Evliysen evini seveceksin. Bekarsan örnek veriyorum maceraya atılacaksın. Sevgili yapacaksın veya evlenme kararı alacaksın. Böyle bir değişimler sizlere doğru geliyor. Sürprizler geliyor. Geliyor da geliyor benim sevgili terazi arkadaşlarım, artık gelsin zaten. Artık adaletin terazisi terazi arkadaşlarıma gülsün şu Ocak ayı içinde veya on iki ayın içinde. Sevgili terazi arkadaşlarım buyurun. Uzlaşmalar, barışmalar geliyor. Köklü adım atmalar geliyor. Uzun vadeli, uzun vadeli güçlü kişilerle. Güçlü derken illaki parası olması şart değil. Güçlü karakter, güçlü insan. Mert karakter, mert ah ve terazi arkadaşlarım. Zaten cebinde parası olanla köklü adım atılmaz. Köklü adım kiminle atılır? Mert insanla atılır. Ya dünya benim olsa ne yazar? Ciğerim iki para etmiyorsa er ya da geç ben sizi sırtınızdan vuracağım. Bitti, bunun kaçışı yok. Değil mi? Dünya benim olsa ne yazar? Karakterim iki para etmiyorsa, yani burada köklü adım zenginle atılmaz, mert insanla atılır. Şimdi ben size bir örnek vereceğim, yanlış olur. Vermeyeceğim ben size o örneği. Vermiyorum. Tamam.
Çok güzel bir örnek verecektim bununla alakalı ama gelin görün ki yanlış anlaşılabilir. İş hayatınız sevgili teraziler. Evet, doyum geliyor, mücadele var, bandajlardan sıyrılacaksınız. Para işlerinde başarı geliyor. Sevgili teraziler, Ocak ayı açılımıdır bu. İş hayatında görüyorsunuz ne kadar güzel. Bir de şöyle de bir şey var, hani az önce burada da köpeği de gösterdim sevgili arkadaşlarım. Bir de akbabanız çıkmış. Para işlerinde başarıdan söz eder bu kartımız. Bir de çıkarcı, maddiyatçılardan da söz eder. Maskeli, bakın buradaki zatı görüyorsunuz değil mi? Şövalyeyi. O maskenin ardında bir zat var. Kim bu? Çıkarcı. Çıkarcı kişiler, iki yüzlü kişiler hayatınıza da dahil olabilir. Çünkü doyum var burada. Burada bir şeyler var. Tırmalamak isteyenler var. Anlatabildim mi? Buna da dikkat etmek lazım. <laughs> Sevgili terazi arkadaşlarım, her an her şey olabilir. Aşk hayatınız mücadele, mücadele, mücadele. Niçin? Kaybetmemek için, korkuları atmak için, değişim gelsin, aşk gelsin diye mücadele veriyorsunuz çünkü. Ne karşı taraf sizi kaybetmek istiyor ne de siz. İşte bu. Mücadelenin ardından seviyorsunuz, seviliyorsunuz, sevildiğinizi anlayacaksınız. İyi niyet, doyum geliyor, ebedi doyum sevgili teraziler. Ah benim teraziciklerim, bunu da bırakalım buraya. İki yüzlülere de dikkat edelim ama bir yandan da başarı yapmaya da devam sizlerde. O da çok güzel. Aşk hayatınız da belli. Boş bırakmamak lazım değil mi? Ne kadar partnerinizle mutlu olsanız da bu mutluluğu boş bırakmamak lazım. Mücadele lazım. Kaybetmemek için, sevgimizi yitirmemek için. Görüyorsunuz, doyumu kaçırmamak için. Ah benim teraziciklerim. Şimdi gelelim sizin sağlığınıza. Güven, kendine güveneceksin. Güven, sağlığına güveneceksin. Sağlığını sıkı sıkı tutacaksın. Ne demişler? Kişi kendi doktoru kendi olacak. En güzel doktor biziz. Nasıl biziz? Kendime ben bakarsam ben sağlıklı olurum. Doktor bana ne yapabilir sevgili arkadaşım? Doktor bana yazar ilacı, gönderir beni evime. O ilacı alıp almamak benim elimde. En güzel doktor kendimiz olacağız kendimize. Tamam mı? İşte bu. Bakın, güvenle kendi sağlığınızı kendinize çekeceksiniz. Sıkı sıkı sarılacaksın sağlığına. Nasıl yapacaksın bunu sevgili terazi arkadaşım? Kötü alışkanlıkları bırakarak. Yanlış mı besleniyorsun? Ağrın sızın var, rahatsızlığın var. Bazen ben de yaparım onu. Hiç ilgilenmem, gitmem doktora. Doktora mı gitmiyorsun? Bırak işte, kötü alışkanlık bu. Bunu bırakacaksın. Sigara mı kullanıyorsun? Bırakacaksın. Örnek veriyorum sevgili arkadaşlarım. Kötü alışkanlıkları bırakarak tekrar sahipleneceğiz sağlığımızı. Tamam mı? Bunların yaşanmaması için.
Sağlığımızdan mahrum kalmamak için bakın ne kadar anlamlı geliyor kartlar. Gördünüz mü sevgili arkadaşlarım? Mahrum kalmamak için az önceki kartı gördünüz. Kötü alışkanlıkları bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Planlı, programlı hareket edip İmparatoriçe ne diyor? Beden sağlığını geriye çek. Kaderini değiştirebilirsin. Kalp rahatsızlığın mı var? Stresin mi var? Üzüntün mü var? Herhangi bir yerinde rahatsızlık mı var? Doktoruna da güven, kendine de güven. Sahiplen sağlığını. Bunları yaşama diyor. Planlı programlı olursan kadersel olarak sağlığı, enerjiyi bünyene çekersin diyor. Ben daha ne diyeyim <laughs> sevgili terazi arkadaşlarıma, Ocak ayının genel yorumudur. Evet sevgili terazi arkadaşım, güzel insan, bunları yaptığın takdirde işte bu. Başardın gittin her şeyi diyor. Melek söylüyor bunu. Başardın. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkartacaksın. Ama bunları yapman gerekiyor. Hadi bakalım sevgili terazi arkadaşlarım, güzel insanlar. Efendim iki bin yirmi yılının ilk ayı olan Ocak ayı genel yorumunu tamamladık sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki açılımlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum benim güzel kalpli terazilerimi. Hadi bay diyorum.